Şimdi söyleyeceğim virüslerde biz bir bağışıklık sistemi kazanmazsak vay ki vay halimize. Onun için bizim bu manevi virüslerin de ciddi bir biçimde öğrenilip bunlardan da ders alınması lazım. Çoktur virüs manevi anlamda saydığımızda, nasıl maddi anlamda üç bin beş binden bahsediliyor, belki manevi anlamda bu kadar olmasa da ciddi bir şekilde bahsedebiliriz virüslerden. Ama ben en önemli beş alana giren en önemli beş tane virüsü sizin karşınıza koymak istiyorum. En önemli beş alan hangisi? Akideye giren virüs, ibadete giren virüs, ahlaka giren virüs, muameleye giren virüs, davete giren virüs. Özellikle bu beş alanı seçtim. Niye? Şimdi söyleyeceğim. Akideye, ibadete, ahlaka, muameleye ve davete. Bu beş tane alana giren virüsler nasıl? Akideye giren virüs nedir? Şirktir. Ve tevbesi olmazsa eğer ocak batıran bir virüstür. Allah'ın huzuruna hangi günahla gidersen git, şirkle gittinse yandın. Yok, onun sonu yok artık, onun bir daha başka bir şekilde telafisi de yok. Akideye giren virüs bu kadar tehlikeli ve inanın küçük büyük artık nasıl isimlendirecekseniz şu anda kendisini Müslüman olarak nitelendiren insanlar olarak bizim bile bir sürü bu noktada sıkıntımız ve problemimiz var. Koronavirüsten daha tehlikeli bir virüs şirk ve o şirk şu anda hayatlarımızı kuşatmış ve çoğumuz bile farkında değil. Çoğumuz da buna ait bazı şeyleri konuşmaktan bile imtina ediyoruz. İbadete giren virüsün adı riyadır. Girdi mi riyayı nasıl ifade etti sallallahu aleyhi ve sellem? Küçük şirk. Girdi mi o da bitiriyor. Yiyor. Nasıl ki virüs bünyeyi bir yiyor, riya da yiyor. Riya da yiyip bitiriyor. Ahlaka giren virüsün adı zulümdür. Niye zulüm biliyor musunuz? Zulüm Allah'ın eşyaya yarattığı yere takdir etmeyip o eşyayı, o şeyi yerinden etmektir. Bugün ahlaksızlıkların sebebi zulümdür. Adaletsizlik de buradan kaynaklanır. Diğer hayaya ait, edebe ait, iffete ait birçok şey de buradan kaynaklanır. Onun için ahlaka girdi mi zulüm virüsü, o bünyede ahlak diye bir şey kalmaz. Yer bitirir, diğer virüsler gibi ahlak dediğiniz yapıyı da perişan eder. Muameleye giren virüs, muameleden kastım ne burada? İnsani ilişkiler. Hepimiz birbirimizle ilişki kurmak durumundayız. Muameleye giren virüsün adı da menfaattir. Ve o virüs öyle bir var ki şu anda içimizde. Karşımızdaki insana merhametle değil menfaatle bakıyoruz.
Can ciğer o biçim dost arkadaş, ufak bir menfaatine dokun, ufacık böyle adamın içinden canavar çıkıyor ya, canavar. Ya bu kadar halim senin bir adamın içinden nasıl bu çıktı diyorsun. Ama böyle hafif bir ayağına bas sadece, hafif böyle bir nasırına dokun, böyle bir hassasiyetine karış. Ufacık kendisi için kırmızı çizgileri var, o kırmızı çizgilere hafif bir dokun, nasıl bir menfaat üzere hareket ettiğini görürsün. Normal zamanlarda bu çıkmaz ortaya. Fitne zamanlarında, imtihan zamanlarında çıkar ama bünyeye girdi mi menfaat o muamelede ortaya çıkar. Davete giren virüs ise reklamdır. Hocam niye ayırdım bunu sorabilirsiniz. Niye ayırdım? Mesela ibadet, davet ibadettir de doğru, aynen öyle. Emri bil maruf, nehy anil münker, İslam için hizmet etmek, İslam için gayret etmek, İslam için bir şeyler yapmak, bu da netice itibariyle ibadettir. Ama ben özel olarak dikkatleriniz çekilsin diye ayırdım. Daveti ayırdım ve biz davete reklam diye bir virüs bulaştırıyoruz. Her şeyi, namazlarımızın reklamını, hizmetimizin reklamını, infakımızın reklamını, şuyunun reklamı. Ya üç tane adam geliyoruz bir araya, bir ders yapacağız, onu bile binlerce insana duyuruyoruz. Ama söylesen de zaten belli mesele, ya hocam işte teşvik olsun diye söylüyoruz, yapıyoruz diyoruz. Doğru eğer öyleyse, ama içini Allah biliyor. Eğer onun içinde başka bir şey varsa o virüs, o virüs ve o virüs o daveti, o hizmeti, o ders halkasını, o ilim meclisini yiyip kemiren bir şeye dönüştürüyor. Bu virüsler girdiği için ayetin sonunu hatırlayın ve beşşiri sabirin, o sabredenleri müjdele olmuyor. Çünkü sabredemiyoruz. Sabredemediğimiz için müjdeye nail olamıyoruz. Allah aşkına ben kürsüye getirip o sözleri söyleyemem burada ama siz benden daha iyi duyuyorsunuzdur, görüyorsunuzdur, görüyorsunuzdur. Sosyal medyada konuşulanları da, insanların söylediklerini de. Şu imtihanın üzerinden Allah hakkında nasıl kötü zanlar insanların dilinde konuşuluyor fark ediyorsunuz değil mi? İşte bu. Sabredemediğimizin en önemli özelliği bu. İmtihan olarak anlayamadığımızın en önemli özelliği bu. Hele biraz imtihanın ucu bize bir dokunsun, o hastalık farklı bir biçimde bizimle şöyle bir şey yapsın. O zaman orada biz Allah hakkında eğer suizan etmeden hüsnü zanımızı koruyarak Rabbimden geldiyse Muaz İbni Cebel gibi hoş geldi, sefa geldi, baş göz üstüne geldi, kadere teslim olduk, Allah ne demişse odur, ecelden ötesi yok, Allah'ın yazdığının ötesinde hiç kimse bir şey yapamaz, Allah'ın iradesinin dışına da hiç kimse çıkamaz diyebiliyorsak mesele anlaşılmış. Ama diyemiyoruz, diyemediğimizi de görüyoruz. Öncelikle bizim şu manevi virüslerden, yani şirkten, riyadan, zulümden, menfaatten, reklamdan kendimizi korumamız lazım. Onun için bir tevbeye ihtiyaçlar var benim güzel kardeşlerim.